Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum KOBIL kurucusu ve CEO'su İsmet Koyun. İsmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey. Nasılsınız? Uzun zamandır görüşmüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim değerli katılımınız için.
İyisiniz.
İsmet Bey ile birlikte bugün finans dünyasının geleceğini konuşacağız. Finans dünyasının yaşadığı dönüşümde ve yeni iş modellerinde teknoloji şirketlerinin rolü, bankacılık ve finansta güvenli dijital kimlik çözümleri, finans kurumlarının düzenlemelere uyumunda teknoloji şirketlerinin rolü ve finansı ve finansal teknolojilere nasıl bir gelecek bekliyor konu başlıklarının üzerinden geçeceğiz. İsmet Bey, oldukça detaylı konular konuşacağız. Siz de daha önce de programlarımızda ağırladık sizi, izleyicilerimizden de yakından biliyor. Yaklaşık 40 yıl önce Almanya'da kurduğunuz bir teknoloji şirketi, birçok ülkede de faaliyet gösteriyorsunuz. Dolayısıyla özellikle bankacılıkta, finans tarafındaki dijital dönüşümde etkin şirketlerden birisiniz. Dolayısıyla finans sektörü yayın öncesinde konuşuyorduk. Paylaşmak isterseniz tabii ki izleyicilerimize de aktarırsınız yorumunuzu. Aslında hani genel kanı şu, finans dünya üzerinde teknolojinin en yoğun kullanıldığı sektörlerden biri. Dolayısıyla tüm dünyada yaşanan bu dijital dönüşümün de amiral gemisi olarak yorumlanıyor. Gerçi siz buna kısmen katılmıyorsunuz. Finans sektörünün yaşadığı bu dönüşümde tabii sizin gibi teknoloji şirketlerinde rolü büyük kuşkusuz. Bu çerçeveden baktığımızda KOBIL olarak bankacılığın dönüşümünde ve özellikle yeni iş modellerine geçilmesinde nasıl bir rol üstleniyorsunuz? Sen bunu alayım. Özellikle tabii ki bu müşteri deneyimi oldukça önemli bu dönüşen dünyada. Müşteri deneyimi geliştirmede üstlendiğiniz rol nedir?
Şimdi her şeyden önce <laughs> teşekkür ediyorum tekrar bu programda olma fırsatını verdiğiniz için. Şimdi işin aslına bakacak olursak, şimdi dünya hızlı bir dönüşüm içerisinde. Yani mesela bugün bir araba sanayine baktığınız zaman 120 senede geldiği yer belli. Fakat bir de bu internet dünyasına baktığınız zaman bu son 20-25 senede gelmiş olduğu yer belli. Onun için buradaki hız gerçekten çok çok hızlı bir hızla karşı karşıyayız. Mesela diyelim ki şu anda herkesin dilinde olan yapay zeka var. Anlatabiliyor muyum? Şu anda ne bileyim insanların işte bir her gün duyduğumuz yeni yeni teknolojiler çıkıyor ortaya. Şimdi dünya aslında ama sanayi devrimi çok çok hızlısını yaşıyoruz şu anda.
Aslında sanayi devrimi gibi bir süreçten geçiyoruz değil mi? Çok hızlısını yaşıyoruz, evet.
Şimdi öyle bir şey olduğu zaman bugün bankalar yani bizim tradisyonel dediğimiz yani geleneksel olan bankaların tabii büyük bir problemleri burada otomatikman oluşuyor. Çünkü insanların dediğim gibi mesela bir mobil bankacılık bugün öbür internet bankacılığını geçmiş durumda.
Burada bankaları açalım. Bütün siz dünya genelindeki bankacılık sektörü için konuşuyoruz.
Tabii yani zaten şimdi diyorsunuz KOBIL bir Alman şirketi, benim Almanya'da işte kurmuş olduğum ama bütün dünyada çalışan.
Türkiye için değil. Sadece.
Yani bugün konuştuğumuz konular sadece Yapmış olduğum ürünler de zaten sadece Türkiye piyasası için olan ürünler değil. Yani bugün her zaman söylediğim şey vardır. Yani Türkiye piyasası şey olarak, satış olarak bizim için çok çok küçük olmakla beraber stratejik benim ülkem olduğu için her zaman söylediğim şey de önemi olan bir şey. Yani biz burada konuştuğumuz şey genel bir şeyden bahsediyoruz.
Evet, tüm küresel finans piyasasından bahsediyoruz, sektöründen.
Çünkü yani küresel bahsediyoruz. Yani şeye baktığımız zaman. Şimdi bugün artık mobil telefon dediğimiz telefonlar artık hayatımıza girmiş durumda. Onun için uygulamaların çoğu oraya yansıması lazım. Bugün mesela biliyorsunuz internet üzerinde bir sürü işte güvenlik problemleri oluşuyor. O güvenlik problemini getirmiş olduğu sıkıntılar olmuş oluyor derken bizim oradaki şeyimiz şu, bu değişen dünyada bankaların da ayak uydurmaları lazım diye düşünüyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Mesela baktığımız zaman, büyük şirketlere baktığımız zaman bu bir Google olsun, bir Apple olsun, bir Tesla olsun. Bunlar aslına bakacak olursa bunlar hepsi bir teknoloji firması, Amazon olsun. Yani biz de diyoruz ki bankalar da artık bir teknoloji firması gibi düşünmek zorunda ve o şekilde hareket etmek zorunda ve teknolojiye daha ağırlık vermek zorunda diye düşünüyorum.
Burada aslında ekrana yansıtabileceğimiz grafikler var. Yönetmenimiz Umut'tan da rica edelim. Bir nolu grafiği aslında bu grafiğin üzerinde yorumlamanızı isteyeceğim. Dönüşüm nasıl yorumlarsınız izleyicimiz?
Şimdi burada bizim burada bankacılıkta teknolojik dönüşüm dediğimiz ilk önce bankanın kendi içerisindeki bütün akışlarını bu modern dijital dönüşüm demiş olduğumuz teknolojiye ayak uydurmak zorunda olduğunu düşünüyoruz. Yani bu bugün kullanmış olduğu uygulamalar işte para havale etmesi olsun, hisse senedi aldı olsun, satmış olsun. Mesela ben geçen gün bir arkadaşla beraber konuşuyorum. İşte kredi kartını ile bir yerde bir ödeme yapmak istiyor. Adam Kanada'da, Kanada'dan Amerika'ya geliyor bir gün içerisinde. İşte bu nasıl olur bir günden Kanada'dan işte Amerika'ya gelir diye hemen ona fraud denilen sistem onu kilitliyor. Anlatabiliyor muyum? Abi bu zamanımızda mesela onu evet ama hemen ya bugün artık o şey değil yani.
Dolandırıcılık olarak algılıyor sistem onu.
Çünkü elimizdeki teknolojiyle bunu daha kolay, müşteriye daha iyi bir hizmet verebiliriz. Örnek olarak söylüyorum.
Aslında sürtünme denilen olay gerçekleşmiş burada.
Evet olabilir. Yani, tamam. Şimdi de öbür tarafta baktığınız zaman mesela diyelim ki artık insanlar dünyanın her tarafında gördüğümüz şey şu, banka şubelerini insanlar mümkün olduğu kadar kapatmak istiyorlar. Yani çünkü artık masraflı olmuş oluyor. Çünkü onlar da mecburen ister istemez, çünkü şöyle bir şey var biliyorsunuz son zamanlarda bankaların en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi faizdi. Son 10 sene içerisinde bu faiz gelirleri oldukça aşağı indiği için bankalar ister istemez orada yeni yollar bulmak zorunda kaldılar. Yeni yolda dediğimiz gibi masrafları aşağı çekmek olayı. Onun için yani bankanın işlemlerini dijital dönüşüm denilen dijital dünyaya taşımak zorunluluğu var bize göre. Yani önce oradan başlamalar lazım.
Bu yeni iş modelleriyle ilgili de bir grafik var. İsterseniz biraz da buradan tam bahsediyordunuz, onu yorumlayın isterseniz.
Ya şimdi yeni iş modelleri, o şöyle söyleyeyim, hani bugünlerde biliyorsunuz Gömülü finans sektörü diye de veya teknoloji olarak konuşulduğu şey var. Bizim oradaki şeyimize baktığımız zaman biz onu yıllar önce söylediğimiz şöyle bir olay var. Başarılı olan şirketlere baktığımız zaman bu başarılı olan şirketlerin isim olarak vermek istemiyorum çünkü reklama belki girebilir. Hepsinin yapmış olduğu, ortak yapmış olduğu bir şey var. O da şu, kendi ekosistemlerini kuruyorlar. Biz de diyoruz ki bankalara, bu bankalar olsun, sigortalar olsun, her kurum için geçerli olan bir şey olsun. Birincisi diyoruz kendi içindeki dijital dönüşüm şeyini, sistemini, yani sistemlerin dijital dönüşüm demiş olduğumuz modern teknolojiye, modern arkitektura geçirmen lazım diyoruz. İkincisi, mesela bir banka örnek alacak olursak, bankanın bugün birkaç milyon müşterisi var. Birkaç milyon müşterisiyle beraber aynı zamanda belki 50 bin tane de iş ortağı var. Biz de diyoruz ki sen niçin diyoruz iş ortağınla beraber senin müşterilerini aynı platformda buluşturmuyorsun diyoruz. Çünkü aslına bakacak olursanız yani bugün müşteri bankaya güveniyor. İş ortağı da bankaya güveniyor. Aslında banka orada çok güzel bir rol oynayabilir. Ve burada da yeni bir iş imkanları yaratabilir diye düşünüyoruz. Onu da yaratabilmesi için belki geleceğiz bu data güvenliği olsun.
Şimdi o konuya geleceğim İsmet Bey. Şimdi burada bütün bu dönüşüm, baş döndürücü dönüşüm okey ama burada tabii dijital, güvenli bir dijital kimlik etrafında sunulması gerekiyor bu hizmetlerin ve data güvenliği de tabii verilerin korunması çok önemli. Çünkü burada tehditler ciddi anlamda artıyor işler burada döndüğü için. Bu anlamda detaylı bir şekilde neler söylemek istersiniz? Çünkü veri güvenliği aslında sizin şirketinizin ana işlerinden bir tanesi. Dünyada hani web sitenize baktığımda çalıştığınız kurumlar dünyanın dev şirketleri. Dolayısıyla neler söylemek istersiniz bu alanda?
Şimdi buradaki olay KOBİL'in ana güçlü olduğu yer dijital güvenlik, yani dijital identity, kimlik güvenliğiyle data güvenliği, datalar koruma güvenliği. Esas bizim şeyimiz yani güçlü olduğumuz alan orası. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim, onu her seferinde söylüyorum. Burada bir 30 senelik bir tecrübemiz var. Zaten bizim beraber çalışmış olduğumuz şirketlere baktığınız zaman, bizim oradaki güvenlik sistemlerimizi kimlerin kullandığına baktığınız zaman zaten orada bizim herhangi bir şekilde ikinci bir klas bir iş yapma şansımız yok. Yani birincisi o bizim işimiz, data güvenliği işimiz. Şimdi olay şöyle çok basit. Mesela örneğin diyelim ki sizin bir ürününüz var. Siz bu ürününüzü başka bir ortama taşımak istiyorsunuz, orada satmak istiyorsunuz. Şimdi neye dikkat edersiniz? O ortamın düzgün olmasına dikkat edersiniz. O ortamın güvenli olmasına dikkat edersiniz. Ve o ortamın her an için 7-24 saat mümkünse herkese açık olmasını istersiniz. Şimdi bizim burada yapmak istediğimiz olay, sizin bunu yapabilmeniz için sizin datalarınız var. Bir defa her şeyden önce datalarınızı korumanız lazım. İki yönden korumanız lazım. Hem müşteri güvenini sarsmamak için korumanız lazım. Çünkü data dediği değerdir. Yani herkesin bugün peşinde olduğu data vardır. Bir de ikincisi o insanın dijital kimlik dediğimiz o kimliğini korumak zorundasınız. KOBİL'in de konsantrasyonu, yani ana merkezinde olan bu dijital kimlikle bu data güvenliği konusu üzerine, yani onun üzerine biz bütün inşaatı kuruyoruz. Bizim esas şeyimiz ana dediğim buna ben ana teknolojimiz data güvenliği ve dijital kimlik güvenliği olarak başlıyor. Onun üzerine biz işte güvenlik komünikasyon sistemi kuruyoruz. Onun üzerine işte orada yani görmüş olduğunuz yeni iş platformu kurmak için iş ortaklarının ortaklaşa birleşebileceği platform teknolojisini kuruyoruz. Çünkü o da çok önemli bir şey. Çünkü siz bugün eğer bir teknolojiye sahipseniz o teknoloji diğer teknolojilerle, diğer uygulamalarla hızlı bir şekilde entegre edemiyorsanız onda bir kıymeti olmuyor.
Orada entegrasyon çok önemli.
Evet.
Üçüncü partilerin güvenliği çok önemli.
Evet. Ondan sonra biliyorsunuz işte bu open banking dediğimiz açık bankacılık olayı olsun.
Açık bankacılık.
Yani dünya gerçekten o yönde de Avrupa'da olsun, dünyada olsun bir daha global bir açılıma doğru gidiyor. Bizim de oradaki başından beri söylediğimiz şey data güvenliği, kimlik güvenliği ve bunlar kıymetli şeyler diye söylüyoruz.
Şimdi bu bankacılığın geçirdiği bu dönüşüm size rol ve sorumluluklar yüklüyor mu sizin gibi şirketlere?
Aslında bize yüklemiyor. Aslında bakacak olursanız bizim tuzumuz kuru bakacak olursanız. Biz bir teknoloji firmasıyız. Şimdi bu bankalara veya finans sektörüne diyelim veya sağlık sektörüne diyelim, hangi sektör olursa olsun aslında bakacak olursanız yeni iş imkanları getiriyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani onlara bir sorumluluk getiriyor aynı zamanda. Hem bir iş imkanı getiriyor, bir de sorumluluk getiriyor. Onu iyi kavradığınız zaman da bana göre şirketlerin ve bankaların ve finans sektörü hangi sektör olursa olsun daha sağlıklı büyümelerini sağlayacak ve işlerini bana göre biraz daha sağlıklı bir şekilde büyütebileceklerini düşünüyorum ben.
Hı hı. Şimdi İsmet Bey, bütün bu dönüşüme tabii baktığımızda düzenleyici kurumlar da yeni yönetmeliklerle sektöre yön vermeye çalışıyorlar. Tabii Türkiye'de bankalar bir yandan teknolojik yatırımları yaparken, yeni döneme ayak uydururken bir yandan da tabii bu düzenleyici kurumların çıkardığı yönetmeliklere adapte olmada işte maliyet getirebiliyor, ek personel getirebiliyor, zaman kaybı getirebiliyor. Dolayısıyla bu konu nasıl okunmalı? Burada siz yaptığınız iş bu olduğu için size soruyorum. Burada nasıl bir yorum yaparsınız bankacılık sektöründe? Bu çünkü geçtiğimiz yıldan beri baktığımızda 3-4 tane önemli düzenleme var. Bu düzenlemenin her birine teknolojik altyapının da adapte olması gerekiyor. Dolayısıyla siz KOBIL olarak bu regülasyonlara uyum sürecinde sizin müşteriniz olan bankalara neler sağlıyorsunuz?
Şimdi BDDK 3-4 ay önce yeni bir genelge yayınladı. Ve biz onu gerçekten hayretle, pozitif olarak hayretle gördük. Yani gerçekten Almanya'da biliyorsunuz bu yıllardır yapılan bir şey, PSD2 diye yapılan bir regülasyon vardı. Bugün BDDK'nın yapmış olduğu bunun da bir üstüne gidiyor. Şimdi bugün bu gerekli, bana göre gerekli, %100 gerekli olan bir şey. Çünkü eğer siz oyun kurallarınızı ortaya net koymazsanız kargaşalık ortaya çıkıyor. Peki BDDK'nın oradaki veya diyelim ki Almanya'daki bu sorumlu olan, sektörle sorumlu olan kurumların istediklerini onlar diyorlar ki, bir tarafta diyorlar ki sen diyorlar dataları korumak mecburiyetindesin diyorlar. İnsanların kimliklerini korumak zorundasın diyorlar ve bu ama aynı zamanda yeni iş imkanları da açıyor. Mesela demin açık bankacılıktan bahsettik. Anlatabiliyor muyum? Şimdi diyor ki sen açık bankacılık yapabilmen için, ben şimdi Almanya'dan bahsediyorum. Senin diyor şöyle bir şey var. Mesela ben müşteri olarak size benim bankadaki hesaplarıma giriş yetkisi veriyorum.
Veriyorum, evet.
Bankada o zaman bana diyor ki, size de diyor ki sen diğer bunu yapmak istiyorsan diyor belli güvenlik şeylerini, kriterlerini yerine getirmek zorundasın diyor. Ve onu net olarak söylüyor. O zaman ne olmuş oluyor? O zaman size bir yeni iş alanı açılmış oluyor. Benim de işim kolaylaşmış oluyor. Anladın mı? Fintech dediğimiz mesela ortaya çıkan şirketler öyle oluyor. Şimdi siz burada kurallar ortaya koymazsanız ve biz diyoruz ki güvenliğin diyoruz aynı zamanda yani bir işin hem güvenli olması lazım diyoruz hem de bağlayıcı olması lazım. Yani dijital kimlik dediğimiz olayda benim ben olduğumu benim size ispatlayabilmem lazım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü mesela örneğin ben size bir iş veririm. Bunu benim için yapar mısınız derim Sefer Bey. Siz onu yaparsınız. 2 gün sonra derim ya ben o değildim derim. Anlatabiliyor muyum? Siz bana bir anlaşma yollarsınız. Ben değildim diyebilirim. Onun için burada güvenlik ve bağlayıcılığın şey olması lazım. Yani bugün BDDK gibi kurumların buradaki yapmak istedikleri olay şey bir tarafta bu regülasyonlarla beraber kurallar koydukları gibi bana göre de yeni bir iş imkanları için müthiş bir fırsat yaratıyorlar diye düşünüyorum. Yani ben pozitif görüyorum olayı.
Hı hı. Peki siz müşterilerinize bu uyum sürecinde neler sağlıyorsunuz? Müşteriniz olan bankalara.
Ya şimdi aslına bakacak olursanız gerçekten ya ben banka olsam bu işi en iyi yapan insanlarla beraber çalışırım.
Çünkü bu maliyetli de bir iş aslında. Evet,
O zaman maliyetli olmaz. Yani KOBİL'in her zaman söylediğim şu var. Yani dünyada aşağı yukarı 100 milyon insan bizim sistemlerimizi kullanıyor. Bugüne kadar bizim hiçbir şekilde hep şey vuruyorum da kırılmış sistemimiz yok. Bugün yani müthiş bir bizim burada bir know-how'umuz var, bir bilgi birikimimiz var.
nazar değmesin diye.
Baktığınız zaman zaten kimlerle beraber çalıştığımız. Mesela örnek olarak security bizim işimiz. Şimdi bana geliyorlar soruyorlar, diyorlar ki ya diyor yarın diyor kuantum bilgisayarlar geldiği zaman ne olacak diyorlar. Şimdi sorunuzu başka türlü cevaplayacağım. Ya diyorum biz diyorum bunun diyorum hazırlığını yaptık diyorum. İşte yapay zeka ile saldırı olursa ne olacak diyorlar. Ya diyorum KOBİL'in yıllardır bir security yapay zeka bölümü var diyor. Anlatıyor muyum? Şimdi bu resmi böyle tam görmediğiniz zaman herhangi bir regülasyonu sadece ona ayak uydurmak için yapmaya kalktığınız zaman o zaman ortaya çıkarmış olduğunuz çözüm de o günü kurtarmak için yapılmış bir çözüm oluyor. O zaman ne olmuş oluyor? Yama bir şey gibi, yani yama bir iş yapmış oluyorsunuz. O zaman belki bunun hesabını, kitabını yapmak ileriye dönük olarak biraz daha zorlaşır. Onun için eğer mesela diyelim KOBIL gibi bir teknoloji kullanırsanız, dünyada bunun yani örnekleri olan, müşterisi olan bir şey kullanırsanız o zaman daha rahatlarsınız. Mesela ben size bir şey söyleyeyim. Bizim bir tane Bir müşterimiz var Türkiye'de, bir kamu bankası. Dün orada bir toplantım vardı. 15 senedir KOBİL'le beraber çalışıyor. BDDK'nın yeni genelgeleri yayınlandı biliyorsunuz. İnceleniyor. Dedikleri şu, bunu en iyi şekilde, rahat bir şekilde geçebilecek teknoloji KOBİL'de şu anda mevcut. Çünkü ben bunu Türkiye için yapmadım. Anlatabiliyor muyum? Ben bunu bütün dünya için yapıyorum ve orayı takip etmek zorundayım. Çünkü o benim işim. Ama ben bunu şimdi eğer yan iş olarak yapmaya kalkarsam ve işte burada bir pazar gördüm diye hemen bugünden hızlı şekilde yapmaya çalışsam o trendi yakalayamıyorum. Diyeceğim şu, oradaki teknolojinin gerçekten sürdürülebilirlik dediğiniz, orada kullanacağınız teknoloji seçiminiz çok önemli. Eğer iyi bir teknolojiye sahip olursanız o teknolojiyle beraber büyürsünüz. Masraftan çok para kazanırsınız ve daha uygun bir şekilde işini yapmak istediğiniz şeyi yaparsınız. Ama yani bizim her zaman yaptığım şey günü kurtarmak olarak yaparsanız biraz masraflı olabilir. Çok çok daha masraflı olur. Yani başında ucuz gözükür ama sonunda masraflı olur diye.
Masraflı gözükebilir. Peki şimdi bir siz de bahsettiniz gömülü bankacılık diye az önce ama ekosistem ve platform bankacılığı, yine gömülü bankacılık gibi yeni nesil bankacılık yeni iş modellerine olanak sağlıyor. Bunu konuştuk. Siz aslında geçtiğimiz programlarda da bu ekosistem yaratma ve birlikte büyüme vizyonunuzdan bahsetmiştiniz. KOBİL'in ve sektörün buraya gitmesi gerektiğinden. Nedir tam olarak bu bilinen bankacılığın evrilmesini nasıl etkiliyor detaylı bir şekilde?
Şimdi işin acı tarafı şu. Ben biliyorsunuz yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi ben Almanya'ya gittim okumak için. Amerika'ya gitseydim başka türlü olurdu. Çünkü Almanya biraz daha çok...
Almanya'da okumayı tavsiye etmiyor musunuz gençlere?
Ya şimdi Almanya'da okumak meselesi değil de yani teknoloji firmasıysa <laughs> bana göre Almanya biraz daha zor bir piyasa, tamam mı? Şimdi bakın ben size yayından sonra gösteririm. Ben 2012 senesinde Bank 2015 diye şahitlerim de vardır. Bugünkü konuşulan bu yani ismini gömülü finans deyin, ismini ekosistem deyin, ismini artık süper diyorum, süper app deyin, <laughs> ne dersiniz deyin. Ben bunları konuştum. Zamanında konuştum. Olay şimdi şöyle bir şey var. Şimdi sürtünmesiz dediğimiz, siz bir mesela diyelim ki şöyle insanlar artık şunu istiyorlar. Yani bugün bankada ben ne iş yapıyorum? Gidiyorum bir hesap açıyorum, para havale ediyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Fakat ben bunu yaparken niye bir de aynı zamanda bir televizyon satın alamayayım? Bir televizyon satın aldığım zaman niye mesela bu televizyonu kiralayamayayım? Niye mesela diyelim ki orada bir taksitle alışveriş yapamayayım? Niye mesela ben bu televizyon alırken o arayüz dedikleri olayda onu takside bağlamayayım? Anlatabiliyor muyum? Şimdi biz bunları işte o ekosistem dediğimiz bizim, yani ekosistem dediğimiz bizim yıllardır söylemeye çalıştığımız bu sistemde buna yeni bir isim bulmuşlar, gömülü finans diyorlar. Yani bu da şu demek, artık finans sektörüyle de alakası olmayan ürünlerin finans sektörünün içerisine girmesi, yani birbirine birleşmesini söylüyorlar. Ve mesela bugün siz internete girdiğiniz zaman bütün işlemlerinizi çıkmadan yapabilmeyi sağlayacak size. Öyle düşünüyor yani.
Yönetmenimiz Umut'tan son grafiğimizi rica edelim. Aslında biraz o grafiği de yorumlamanızı isteyeceğim.
Şimdi Bilmiyorum ne kadar vaktimiz var.
5 dakikamız var İsmet Bey.
Tamam, onu anlatayım. Şimdi bizim buradaki teorimiz şu. Bugün geleneksel bankacılık uygulamalarının, ben gene söylüyorum, genel söylüyorum. Şu anda yeterince yeni zamana ayak uyduramadıklarını görüyoruz biz. Şimdi fakat bu geleneksel bankacılıkta bugünden yarına değişim yapamayacakları için biz orada bir tane teknoloji geliştirdik. Buna biz platform diyoruz, super platformu diyoruz, framework diyoruz. Ortaya koymuş olduğumuz bu teknolojiyle beraber diyoruz ki bankaya bak diyoruz, biz sana diyoruz bir tane diyoruz bu framework veriyoruz diyoruz. Sen diyoruz ilk önce diyoruz mesela işte kredi verme uygulamanı diyoruz bu platforma taşılıyoruz. Ondan sonra buna mini app dediğimiz, yani super app'in üzerine koymuş olduğumuz bir teknolojiyle ilk mini app'ini yaz diyoruz. Ondan sonra orada diyoruz mesela işte senin iş ortakların var diyoruz. O iş ortaklarını buraya getir diyoruz. Yani bu grafikte bizim söylemeye çalıştığımız şey senin daha hızlı ve daha güvenli yeni bir platforma geçmeni sağlıyoruz. Bu da gerçekten bu teknolojide şu anda dünyada sadece bizde var. Yani yeni dünyaya geçmek istiyorsan diyoruz hem daha hızlı hem daha uygun fiyata senin böyle bir platforma ihtiyacın var. Bakın ben bu platform için 10 sene çalıştım. Daha önce de söylemiştim yani şey olarak. Bu bir teknoloji şey, demin demiştim ya. Yani KOBİL'in özünde bakarsanız KOBIL bir teknoloji firması. KOBIL 400 kişilik bir şirkettir. Bunun en aşağı 280 tanesi Ar-Ge'de çalışıyor. Ve yıllardır yaptığım şey. Ortaya çıkarmış olduğumuz bu teknolojiyle bankalar olsun, sigortalar olsun, sağlık sektörü olsun eski teknolojisinden rahatlıkla step by step dediğimiz yeni bir dünyaya taşımayı sağlıyoruz diye söyleyebilirim.
Peki İsmet Bey, finansı ve fintechleri nasıl bir gelecek bekliyor son olarak?
Şimdi çok güzel bir soru, sevdiğim bir soru aslında. Fintechlerin büyüyüp büyümemesi, nasılsa kayda geçiyor bu şeyler. Yani benim bundan 10 sene önce söylediğim şeyler de mesela ben daha önce söylemiştim, hatırlıyorsunuz.
Evet.
İşte bir ülkenin hava kuvvetlerine, kara kuvvetlerine, deniz kuvvetlerine ihtiyacı var. Bir de datalarını koruma kuvvetlerine ihtiyacı var demiştiniz.
Evet.
Bugün de şunu söylüyorum. Fintechlerin ayakta kalıp kalmama meselesi bankaların ayakta uyuyup uyumamasına bağlı olan bir şey. Şu da şu demek istiyorum. Bankalar eğer dijital dönüşümü yaparlarsa bankaların fintechlerden korkmalarına bir gerek yok. Hatta onları partner olarak da kazanabilirler. Ama bankalar bu dijital dönüşümü yani hızlı şekilde yapamazlarsa onlar fintech dediğimiz, fintech ne oluyor? Finans, teknoloji şirketleri oluyor. Bize burada söylediğimiz başta ne dedik? Dedik ki bankalar finansın yanı sıra teknoloji şirketi olması lazım. Yani Amazon bir lojistik firmasından daha çok bir teknoloji firması. Bir Tesla bir araba yapımından daha çok bir teknoloji firması.
Teknoloji firma.
Eğer bankalar bu teknoloji ayağını hızlı ayağa kaldırabilirse onlar da bir fintech gibi düşünmek zorunda. Bir fintech gibi çalışacaklar ve fintech onlar olacak. Ama tabii ki bu piyasa devamlı fintechlere için bana göre fırsat da olabilir, tehlike de olabilir. O da bankaların tavırlarına bağlı diye düşünüyorum ben.
Yeterince yapmıyorlar mı ya da teknolojik dönüşümü nasıl hayata geçirmeliler, neler yapmalı firmalar?
Bankalar mı?
Bunlar beni dinlemeleri lazım. <laughs> Bir ikinci. <laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela bakın Türkiye'de bunu çok yaşıyorum. Banka diyor ki güvenlik sistemini ben kendim yapacağım diyor. Ya diyorum ki baktım Allah aşkına diyorum sen güvenlik sistemiyle uğraşacağına diyorum. Ben kaç tane adam çalışıyor, tecrübem var. Dünyanın ondan sonra bölgeleriyle beraber çalışıyorum. Sen diyorum bu işi bilene ver. Sen kendi uygulamanı daha güzel yap, daha işte ne bileyim kullanışlı yap. Anlatabiliyor muyum? İkide bir güvenli sistemin çökmesin. Yani şunu yapması lazım. Herkes kendi işine konsantre olması lazım bana göre. Yani her şeyi ben yaparımdan zihniyetten çok ben bir iş yaparsam bugün mesela biriyle konuştuk. Markalaşma nasıl oluyor biliyorsunuz. Onu konuşmuştuk. Konuyu açıyor. Yani abi herkes kendi işini kendi yapması lazım. Sen eğer kendi işini düzgün yaparsan o zaman globalleşmeye yolun açılıyor. Ama o maalesef işte bankada dünyanın her tarafında olan şey bu. Mesela UBS'te bilmem kaç bin adam çalışıyor. O da her şeyi yapmaya çalışıyor.
Peki İsmet Bey, siz şimdi şirketiniz uzun yıllar Almanya'da faaliyet gösteriyorsunuz. Oradan müşteriniz var, Avrupa'nın başka ülkelerinden var, Amerika'dan var, Türk bankalarıyla Türkiye'den var. Kıyasladığınızda nasıl Türk bankalarının durumu bu anlamda?
Şimdi mobil bankacılıkta Türk bankaları çok çok daha ileri. Onu net olarak söylemek lazım. Yani Avrupa biraz daha geriden geliyor. Fakat
Güvenlik tarafında?
güvenlik tarafında şey daha kuvvetli. Avrupa daha kuvvetli. Çünkü onların o PSD2 demiş olduğumuz, mesela şöyle söyleyeyim. Bizim ürünlerimiz her sene 4 tane laboratuvar tarafından test edilir. Yani bunlar security şirketleri. O hackerler dediğimiz güvenlik şirketleri.
Güvenlik şirketleri.
Anlatabiliyor muyum? Mesela bu şu anda yani biraz onlar daha, yani ben Almanya'dan bahsediyorum özel mesela. Mesela oradaki bir müşteri bizden mal satın aldığı zaman diyor ki bana bu raporu getir diyor. Ben bu raporu görmek istiyorum diyor. Ama yani gerçek bir güvenlik raporu görmek istiyor.
Anladım. Peki İsmet Bey, değerli katılımınız ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Hem Türk bankacılık sektörü hem biraz Avrupa ve Amerika'dan da kıyaslayarak özellikle finans dünyasının geleceğini, teknoloji tarafını, veri güvenliğinin önemini ve dijital kimlik tarafının güvenliğinin ciddi bir şekilde altını çizdik. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Önümüzdeki aylarda tekrar sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz Türkiye'de bulunduğunuz süreç içerisinde.
Çok sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz KOBIL kurucusu ve CEO'su İsmet Koyun'du. İsmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Finans dünyasının geleceğini konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.